Sabah kalkıyorum, ne ediyorum biliyor musun Muhsin? İnekleri sağıyorum. Kahvaltı yapıyorum. Sonra hazırlanıyorum. <clears throat> Okula gidiyorum. Ders işliyor okulda. Okulda ders işliyor. Bir tane benim matematik hocasından dersimiz vardı. Onunla uğraşıyoruz. İşte sonra okulda hayır. Yine geliyorum, anneme yardım ediyorum. Su doluyorum karşıdan. Sonra inekler geliyor. İnekleri getirmeye gidiyorum depeden. Sonra annemle ahıra iniyoruz. Ahırda ters falan çıkarıyoruz. İnekler sağıyorum. Annem de ahırı ediyor. Sen ne ediyorsun?
Hayır.
Sen ne iş yapıyorsun?
Tavuk işi.
Tavukçuluk mu yapıyorsun? İyi yap bakayım. Ben işte öyle, ben böyle bak.